İnsan merkezli yapay zeka. İnsan merkezli yapay zeka, tasarım ve operasyonlarının merkezinde insan ihtiyaçlarını, değerlerini ve yeteneklerini önceliklendiren yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesini ifade eder. Bu yaklaşım, ekiplerin insan rollerini değiştirmek veya azaltmak yerine insan yeteneklerini ve refahını artıran yapay zeka sistemleri oluşturmasını sağlar. Yapay zekanın etik, sosyal ve kültürel etkilerini ele alır ve bu sistemlerin toplumun tüm kesimleri için erişilebilir, kullanılabilir ve faydalı olmasını sağlar. İnsan merkezli yapay zeka, yapay zeka ve insanların nasıl iletişim kurduğunu ve işbirliği yaptığını inceleyen bir alan olan insan-yapay zeka etkileşimiyle bağlantılıdır. İnsan merkezli yapay zekada tasarımcılar ve geliştiriciler disiplinler arası işbirliğine girer ve genellikle şeffaf, açıklanabilir ve hesap verebilir, yapay zeka yaratmak için psikologları, etikçileri ve alan uzmanlarını dahil eder. İnsan merkezli yapay zeka yaklaşımı, etik yapay zekaya doğru daha geniş hareketle uyumludur ve insan haklarına, adalete ve çeşitliliğe saygı duyan yapay zeka sistemlerinin önemini vurgular. İnsan odaklı yapay zeka neden önemlidir? İnsan merkezli yapay zeka, yapay zeka sistemlerinin insan ihtiyaçlarına ve değerlerine odaklanmasını sağladığı için hayati önem taşır. İnsan merkezli tasarımı zekaya dahil etmek, kullanıcıları geliştirme sürecine aktif olarak dahil etmek anlamına gelir. Bu işbirlikçi yaklaşım, çeşitli bakış açılarını ve uzmanlıkları bir araya getirdiği için daha etkili ve etik çözümlere yol açar. Örneğin, ekipler çeşitli geçmişlere sahip kullanıcıları dahil ettiğinde, yapay zeka algoritmalarındaki ön yargıları belirlemeye ve azaltmaya yardımcı olabilir ve bu da daha adil sonuçlara yol açabilir. Ayrıca, insan merkezli yapay zeka, kullanıcılar arasında güven ve kabullenmeyi teşvik eder. İnsanlar yapay zeka sistemlerinin değerini anlayıp gördüklerinde, bu teknolojileri benimseme ve destekleme olasılıkları daha yüksektir. Bu güven, yapay zekanın günlük hayata başarılı bir şekilde entegre edilmesi için olmazsa olmazdır. İnsan merkezli yapay zeka ve geleneksel yapay zeka farkları nelerdir? Geleneksel yapay zeka, verimlilik için görev otomasyonunu vurgularken, insan merkezli yapay zeka, insan ihtiyaçlarını, değerlerini ve yeteneklerini önceliklendirir. Geleneksel yapay zekanın aksine, insan merkezli yapay zeka, insan yeteneklerini değiştirmeyi değil, artırmayı hedefler. Bu tasarım felsefesi, yapay zeka sistemlerinin erişilebilir, kullanıcı dostu ve etik olarak uyumlu olmasını sağlamak için insan ihtiyaçlarını anlamaya ve saygı göstermeye öncelik verir.
İnsan merkezli yapay zekada ekipler, gerçek dünya ihtiyaçlarına göre hassas bir şekilde ayarlanmış çözümler oluşturmak için kullanıcıları tasarım sürecine aktif olarak dahil eder. İnsan merkezli yapay zeka içindeki etik hususlar, gizlilik, adalet ve şeffaflığı ele alarak ön yargıları önler ve hesap verebilir ve açıklanabilir yapay zeka kararları sağlar. İnsan merkezli yapay zeka sistemleri insan davranışlarına uyum sağlar ve onlardan öğrenir ve bağlam farkındadır. İnsan merkezli yapay zeka, insan-yapay zeka etkileşiminin bütünsel bir anlayışı için psikolojiyi, sosyolojiyi ve tasarımı birleştirir. İnsan merkezli yapay zeka ile geleneksel yapay zeka arasındaki farkları gösteren birkaç örnek. Kişiselleştirilmiş öğrenme sistemleri. Eğitimde geleneksel yapay zeka notlandırmanın veya genel eğitim içeriğinin otomasyonuna odaklanabilir. Buna karşın insan merkezli yapay zeka, içeriği ve öğretim stillerini bireysel öğrencilerin öğrenme kalıplarına, tercihlerine ve ihtiyaçlarına uyacak şekilde ayarlayan uyarlanabilir öğrenme platformları oluşturur. Bu yaklaşım, öğrenme deneyimini ve sonuçlarını iyileştirir, insan davranışlarını ve tercihlerini açıkça anlar ve bunlara uyum sağlar. Sağlık uygulamaları. Geleneksel yapay zeka, veri işleme ve teşhis prosedürlerinde verimliliği en üst düzeye çıkarmaya odaklanabilir. Öte yandan insan merkezli yapay zeka yalnızca tanıya yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda hastanın rahatlığını, gizliliğini ve duygusal refahını da dikkate alabilir. Örneğin akıl sağlığındaki yapay zeka araçları, hastanın psikolojik durumuna duyarlı ve saygılı bir şekilde terapi ve destek sağlamak üzere tasarlanmıştır. Otomotiv endüstrisi. Geleneksel yapay zekada odak noktası tamamen otonom araçlar yaratmak olabilir. İnsan merkezli yapay zeka farklı bir yol izler ve sürücü güvenliğini ve konforunu artıran gelişmiş sürücü destek sistemleri geliştirmeyi hedefler, böylece teknolojinin sürücüye hizmet etmesini ve onu değiştirmemesini sağlar. Bu sistemler bireysel sürüş stillerine uyum sağlayabilir ve sezgisel destek sağlayarak insanlar ve makineler arasında uyumlu bir etkileşim sağlar. Müşteri hizmetleri. Geleneksel yapay zeka, yalnızca verimliliğe odaklanan sohbet robotları ve otomatik sistemler kullanır. Ancak insan merkezli yapay zeka, bu sistemleri insan duygularını anlayıp yanıtlayacak şekilde tasarlar ve daha empatik ve kişiselleştirilmiş bir müşteri deneyimi sunar.
Bu yapay zeka sistemleri, müşteri hayal kırıklığını veya kafa karışıklığını tespit edebilir, yanıtlarını buna göre uyarlayabilir veya gerektiğinde bir insan operatöre bile iletebilir. Akıllı ev cihazları. Geleneksel yapay zeka, ev cihazlarının otomasyonuna ve kontrolüne odaklanabilir. Buna karşın insan merkezli yapay zeka, sakinlerin rutinlerinden ve tercihlerinden öğrenen ve bunlara uyum sağlayan akıllı ev sistemleri tasarlar. Sadece verimli değil, aynı zamanda rahat ve sakinlerinin refahına elverişli bir ortam yaratır. Etik yapay zeka tasarımı nedir? Etik yapay zeka, olası önyargıları ele alan ve şeffaflığı sağlayan ilke ve yönergeleri kapsar. Hesap verebilirliği teşvik eder, adaleti destekler ve gizliliği korur. Etik yapay zekanın temel prensipleri şunlardır. Yapay zekada şeffaflık. Şeffaflık, etik yapay zekanın temel taşıdır. Yapay zeka sistemlerinin tasarımında, geliştirilmesinde ve dağıtımında açıklığın önemini vurgular. Şeffaf yapay zeka sistemleri, karar alma süreçlerine ilişkin net bir içgörü sağlar ve kullanıcıların ve paydaşların yapay zekanın sonuçları nasıl çıkardığını anlamalarına olanak tanır. Şeffaflık, yapay zeka uygulamalarına güven oluşturmak için önemlidir. Çünkü kullanıcıların yapay zeka tarafından oluşturulan sonuçların ardındaki mantığı anlamalarını sağlar. Bazı yapay zeka algoritmalarının kara kutu doğasıyla ilgili endişeleri azaltmaya yardımcı olur. Şeffaflık, sağlık, finans ve ceza adaleti gibi önemli toplumsal etkiye sahip uygulamalarda özellikle kritik öneme sahiptir. Örneğin, açık yapay zeka, üretken yapay zeka programı ChatGPT'nin yaratıcıları açıklığa vurgu yapar ve kullanıcıların yapay zeka sistemlerinin nasıl çalıştığını anlamalarını sağlayan modelin kod tabanına erişim sağlar. Şeffaflığa olan bu bağlılık, geliştiricilerin modelin evrimini keşfetmelerini, eleştirmelerini ve katkıda bulunmalarını sağlar ve işbirlikçi ve hesap verebilir bir yapay zeka ekosistemini teşvik eder. Yapay zekada hesap verebilirlik. Hesap verebilirlik, yapay zeka sistemleri tarafından yapılan eylemler ve kararlar için sorumluluk atamayı içerir. Etik yapay zeka çerçeveleri, bireylerin veya kuruluşların yapay zeka uygulamalarının sonuçlarından sorumlu olmasını sağlayan net hesap verebilirlik hatlarına öncelik verir. Bu hesap verebilirlik, tasarım ve eğitimden dağıtım ve izlemeye kadar tüm yapay zeka yaşam döngüsüne yayılır.
Paydaşlar hesap verebilir olduğunda, adaleti, eşitliği ve yapay zekanın etik kullanımını önceliklendirmeye teşvik edilirler. Bu hesap verebilirlik odaklı yaklaşım, yapay zekada sağlam bir etik temel oluşturmak için olmazsa olmazdır. Örneğin, yapay zeka destekli işe alım araçları kullanan şirketler, bu araçların çeşitlilik ve kapsayıcılık üzerindeki etkisinden sorumlu olmalıdır. Şeffaf raporlama ve düzenli denetimler, kuruluşları sorumlu tutabilir, ön yargıları azaltabilir ve adil istihdam uygulamalarını sağlayabilir. Yapay zekada adillik, adalet. Yapay zekada adalet, demografik özelliklerinden bağımsız olarak bireylerin eşit muamele görmesini vurgular. Etik yapay zeka çerçeveleri, ön yargıların tanımlanması ve azaltılmasına öncelik verir ve yapay zeka sistemlerinin mevcut toplumsal eşitsizlikleri sürdürmemesini veya şiddetlendirmemesini sağlar. Eğitim verilerindeki veya algoritmik karar alma sürecindeki ön yargılar eşitsiz muameleye yol açabilir ve toplumsal ön yargıları güçlendirebilir. Etik. Yapay zeka, ön yargıları ele almak ve düzeltmek, çeşitli bağlamlarda kapsayıcılığı ve adaleti teşvik etmek için sürekli çaba gerektirir. Örneğin, eğitim verilerindeki tarihsel ön yargılar nedeniyle yüz tanıma sistemleri ırksal ve cinsiyete dayalı eşitsizlikler sergilemiştir. Etik hususlar, bu teknolojilerin tüm bireylere adil davrandığından emin olmak için sürekli iyileştirme ve doğrulama gerektirir. Yapay zekada gizlilik. Gizlilik, özellikle kişisel verileri içeren yapay zeka uygulamalarında temel bir etik ilkedir. Kullanıcı gizliliği, hassas bilgileri korumak, güvenli veri uygulamaları uygulamak ve kullanıcılara verileri üzerinde kontrol sağlamaktan oluşur. Yapay zeka sistemleri, etkili bir şekilde çalışmak için genellikle büyük miktarda veriye güvenir. Etik yapay zeka çerçeveleri, hassas verilerin yetkisiz erişimini, kötüye kullanımını veya istenmeyen ifşasını önlemek için gizlilik korumalarına öncelik verir. Örneğin, tanı araçları ve kişiselleştirilmiş tıp gibi sağlık hizmeti, yapay zeka uygulamaları hassas hasta verilerini içerir. Etik hususlar, bireylerin tıbbi bilgilerini korumak ve sağlıkla ilgili verilerin gizliliğini sürdürmek için şifreleme, güvenli depolama ve sıkı erişim kontrolleri gibi sağlam gizlilik önlemleri gerektirir. İnsan odaklı yapay zeka tasarımının prensipleri nelerdir?
İnsan merkezli yapay zeka tasarımının prensipleri aşağıdaki temel ilkelere dayanmaktadır. Empati ve kullanıcıyı anlamak. Kullanıcıların ihtiyaçlarını, zorluklarını ve bağlamlarını anlamak çok önemlidir. Tasarımcılar, kullanıcıların sorunlarını gerçekten ele alan ve hayatlarını iyileştiren yapay zeka çözümleri oluşturmak için kullanıcılarla empati kurmalıdır. Örneğin, bir insan merkezli yapay zeka sağlık uygulaması, hastalar ve doktorlarla yapılan derinlemesine görüşmelere dayanmalıdır. Yaşlı kullanıcılar için ilaç hatırlatıcıları gibi farklı hastaların benzersiz ihtiyaçlarını anlamalı ve öngörmeli ve kişiselleştirilmiş ve empatik bir kullanıcı deneyimi sağlamalıdır. Etik hususlar ve ön yargı azaltma. Gizlilik, şeffaflık ve adalet gibi etik hususlar, insan merkezli yapay zekada hayati öneme sahiptir. Tasarımcılar, tüm kullanıcılar için eşit sonuçlar sağlamak amacıyla yapay zeka algoritmalarındaki ön yargıları belirlemek ve azaltmak için aktif olarak çalışmalıdır. Örneğin, IBM Watson Health tanı ve tedavi planlamasına yardımcı olmak için hasta verilerini analiz eder. Etik yapay zekaya öncelik verirler, veri gizliliğini sağlarlar ve algoritmalarındaki ön yargıları azaltmaya çalışırlar. Bu da tüm hastalar için adil tıbbi tedaviyi teşvik eder. Tasarım sürecinde kullanıcı katılımı. Kullanıcıları geliştirme sürecine dahil etmek, gerçekten faydalı ve kullanıcı dostu yapay zeka sistemleri oluşturmak için hayati önem taşır. Bu katılımcı yaklaşım, çözümlerin gerçek dünya ihtiyaçlarına ve tercihlerine göre uyarlanmasını sağlar. Örneğin, tasarımcılar bir sesli asistan oluşturmak için test aşamasına çeşitli demografik özelliklere sahip kullanıcıları dahil etmelidir. Bu geri bildirim, asistanın yanıtlarını iyileştirmeye yardımcı olur ve onu daha geniş bir kullanıcı tabanı için daha duyarlı ve değerli hale getirir. Erişilebilirlik ve kapsayıcılık. Yapay zeka sistemleri, yetenek veya geçmişe bakılmaksızın mümkün olduğunca geniş bir insan yelpazesi tarafından erişilebilir ve kullanılabilir olmalıdır. Bu kapsayıcılık, yapay zekanın faydalarının herkes için mevcut olmasını sağlar. Örneğin, metinden sese ve dil çevirisi gibi özelliklere sahip yapay zeka destekli bir eğitim platformu, engelli kullanıcılar ve farklı diller konuşanlar için erişilebilir hale getirir ve böylece kapsayıcılığı teşvik eder. Şeffaflık ve açıklanabilirlik. Kullanıcılar, yapay zeka sistemlerinin nasıl karar aldığını anlayabilmelidir.
Şeffaf ve açıklanabilir yapay zeka, güveni teşvik eder ve kullanıcıların yapay zeka sistemleriyle daha etkili bir şekilde etkileşim kurmasını sağlar. Örneğin, bir finansal yapay zeka sistemi, kullanıcılara yatırım tavsiyesi sunmak için verileri nasıl analiz ettiğine dair net açıklamalar sağlar. Bu şeffaflık, kullanıcıların yapay zeka önerilerine güvenmesini ve bunları anlamasını sağlar ve kullanıcı deneyimini geliştirir. Sürekli geri bildirim ve iyileştirme. İnsan merkezli yapay zeka, sürekli test, geri bildirim ve iyileştirme içeren yinelemeli bir süreçtir. Bu yaklaşım, yapay zeka sistemlerinin değişen kullanıcı ihtiyaçlarına ve teknolojik gelişmelere yanıt olarak gelişmesini sağlar. Örneğin, Tesla'nın otopilot teknolojisi, gerçek dünya sürüş verilerine ve kullanıcı geri bildirimlerine dayalı kablosuz yazılım güncellemeleri aracılığıyla sürekli olarak gelişmeyi hedefler ve bu da zamanla güvenliği ve performansı artırır. Otomasyon ve insan kontrolü arasındaki denge. Yapay zeka birçok görevi otomatikleştirebilirken, özellikle kritik karar alma senaryolarında insanların kontrolde kaldığı bir dengeyi korumak önemlidir. Bu denge, yapay zekanın insan yeteneklerinin yerini almak yerine onun artırmasını sağlar. Örneğin, otonom bir araçta yapay zeka navigasyonu yönetirken, sürücünün her zaman manuel kontrolü ele alma seçeneği olmalıdır. Bu denge, güvenliği sağlar ve kritik durumlarda insanın komutayı elinde tutmasını sağlar. Ortaya çıkan teknolojiler. İnsan merkezli. Yapay zekanın gelecekteki yörüngesi, ortaya çıkan teknolojilerdeki ilerlemelerle yakından bağlantılıdır. Doğal dil işleme, NLP, kullanıcıların yazılarını anlamak ve geliştirmek için yapay zeka kullanan Grammarly gibi uygulamalarla hızla ilerlemektedir. Bu, insan merkezli yapay zeka ilkeleriyle uyumlu olarak daha doğal ve etkili iletişimi garanti eder. Başka bir örnek ise, kullanıcıları duygusal olarak destekleyici konuşmalara dahil etmek için tasarlanmış bir yapay zeka sohbet robotu olan Replika'dır ve yapay zekada duygusal zekanın entegrasyonunu sergiler. Küresel kabul ve etik yapay zeka. Merkezli yapay zeka, küresel ivme kazandıkça ilkelerinin daha geniş yapay zeka manzarasını şekillendirmede önemli bir rol oynaması bekleniyor. Etik standartlara uyan, insan haklarına öncelik veren ve ön yargıları azaltan yapay zeka geliştirmeye daha fazla odaklanılacak. Bu adil, şeffaf ve hesap verebilir algoritmalar tasarlamayı içerir. Hükümetler ve kuruluşlar, OpenAI Codex gibi çerçevelerin yapay zeka geliştirmeye etik yönergeleri dahil etmesiyle etik yapay zekanın önemini kabul ediyor.
Bu küresel benimseme, yapay zeka uygulamalarının etik standartlarla uyumlu olmasını sağlayarak sorumlu ve kapsayıcı teknolojiyi teşvik ediyor. İnsanlar ve yapay zeka arasındaki işbirliği. İnsan merkezli yapay zekanın geleceği, insanlar ve yapay zeka arasında daha da derin bir işbirliği öngörüyor. Bu sistemler, insan ihtiyaçlarını anlayıp tahmin etmek ve insanlarla sorunsuz bir şekilde çalışmak üzere tasarlanacak. Artırılmış zeka, kullanıcıların çeşitli makine öğrenimi modellerini deneyebilecekleri bir platform sağlayan ve yapay zekanın yaratıcı alanlardaki işbirliği potansiyelini vurgulayan Runway ML gibi uygulamalarla örneklendiriliyor. Disiplinler arası işbirliği. Teknoloji uzmanları, tasarımcılar, psikologlar, etik uzmanları ve diğer paydaşlar arasındaki işbirliğinin artmasıyla yapay zeka sistemlerinin insan bağlamları ve ihtiyaçları konusunda kapsamlı bir anlayışla tasarlanması sağlanacaktır. Yapay zeka hem endişeler hem de yadsınamaz faydalar getiriyor. Bazıları hızlı gelişimi konusunda endişelerini dile getirirken, yapay zeka aynı zamanda muazzam bir potansiyele sahip. Sağlık, eğitim, çevresel sürdürülebilirlik, ulaşım ve üretkenliği devrimleştirebilir. Tarihsel olarak bu tür teknolojik değişimler endişelere yol açmış olsa da nihayetinde yeni fırsatlara ve toplumsal değişimlere neden teşkil edecektir. Sonuç olarak yapay zekaya dengeli bir bakış açısıyla yaklaşmak ve ikili doğasını tanımak gelecekte toplumlar açısından çok büyük önem taşıyacaktır.